Sonra jacuzzi mi açıp gireceğim. <laughs>
Ben de balkona leğen koyacağım.
İşim bitti mi canım? Cezalı son PK. Ben de kaçacağım. Marul'um okey misin?
Uyku saatim geldi benim.
O ne demek abi?
Saat 3 uyumam lazım.
Ne oluyor abi gözüne?
Baba baba.
Marul. Abi YouTube'a devam et. Oyunculuk sıfır be.
<laughs>
Ben yapayım mı oyunculuk?
Şu ses var ya, onu çeksen, oyunculuk sesi Alp'in yaptığı.
He, Adana Madana he. Gel.
Otobüstesin.
Antalya çocuğunu çekeyim mi?
He, otobüstesin, tanıyamıyorum he, arkadaşım gelmiş.
El sallıyorum duymuyor.
He, yalandan, yalandan oyunculuk yap.
Aa, yanlış. <laughs>
Arkadaşını yaptığını yapsa.
E tamam, çıkın o zaman Azize ile beraber.
Yo. Ne oldu? Baş başa mı kalacaksınız Gökçe'yle?
Yo.
Gökçe'cim bu arada
Gökçe de yol diyor.
Çıkalım mı? Çıkalım mı Gökçe?
Gökçe.
Çıkayım mı ben Gökçe?
Gökçe bu arada gerçekten bu zamana kadar gelmiş geçmiş bir insanın başarısıyla mutlu olmuş tek insanlardan biriyimdir. 800K şimdiden hayırlı olsun canım.
Teşekkür ederim.
Ne yani, ben Gökçe'nin 800K olmasıyla mutlu olmayacak mıyım?
Ben birine laf atmadım. Kendimce konuştum Marul'um. Bak
Tek insanım diyerek bunu soyutladın.
Bak gözünü şöyle yapıyorsun ya, benim sanki benim diyorlar, bak yapma.
Yaparım zaten, yaparım.
Bir gün bir çocuk eve de gelmiş, kimse yok.
Aa,
Açmış bakmış dolabı.
aa.
Şeker de sanmış ilacı.
Neyse.
İçiyor ilacı bir de.
Yemiş yemiş bitirmiş.
Yemiş bitirmiş.
Akşama sancı başlamış.
Aa,
Ne sancısı?
Kıvrım kıvrım kıvranmış.
Bir yerden tanıdık geliyor bu.
Allah Allah. Baba baba baba.
Yaptığından utanmış.
Bir de benim stüdyoma geleceksin de.
Ba, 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 ba.
Kafasına bam bam bam.
Gökçe, o videon da çok güzel bu arada.
Yapma ya. İğrenç sakallı. Yapma.
La sen ne hakaret ediyorsun? Terbiyesiz. Özür dile çabuk.
Özür dilerim. <laughs> Hemen de kabul ediyorum.
Hemen de özür diliyor.
Hemen de kabul ediyorum.
Suçlu direkt yakalandı.
<laughs>
E sohbet edelim.
E tamam yapma. Dur bir dur. Bak bir yapma. Marul'um siz baş başa gidin. Biz son PK'mı atıp ben de kapatacağım.
Sohbet edelim ya biraz.
Tamam edelim abi.
E nasılsın Gökçe'ciğim?
Ya baş başa kalmak istiyor adam, anlamıyor musun?
Sanki böyle hiç kimse yokmuş da biz görüntülü FaceTime aramışız da bir konuşalım. Marul'um ne yaptın o işini? Hallettin mi?
İyi valla kardeşim.
Var mı bir ışık?
Neydi?
Bir ışık var mı?
Tabloyu sattım gibi bir şey bu.
O eyvallah kardeşim, ne yapalım ya? Bir yarın tarlalara gideceğiz işte.
Yok yani hala bir ışık. Tarladasın.
Sen nasılsın Gökçe'cim?
İyiyim, teşekkür ederim. 2K var daha 800K'ya arkadaşlar.
Takip edelim etmeyenler bir anda.
Takip edelim.
Ben de 20 bin kişi var, size zahmet. İki kişi 2K verin.
<laughs> Yapma yapma.
Takip etse olur bu iş.
Dörtlüden çıkamam. Dörtlüden çıkamam, ofisteyim.
Chat beni de takip ettiğiniz için teşekkür ederim. 1.9 milyon olacakmışım.
Oo.
Ben neyim?
Vay.
Wow.
Ben de sağ olun.
1.9 milyon. Harika.
1,5 milyon.
Eyvallah.
Harika vallahi.
Eyvallah.
Harikasınız.
Eyvallah.
Ya
Abi Azize'yi de takip edelim cezayı yarım yaptığı için.
evet lütfen arkadaşlar.
Yaptım, yarım yapmadım. Yaptım
Oo,
Bir
gayet ya.
Sen
32K
dakika Azize.
yarım yap, biz tam yaparız Azize.
yapalım hemen Azize'yi.
Ne?
Azize bir dakika telefon durdu mu dolapta?
Vallahi durdu.
Tamam.
Ben açtım, sonra bana dediler ki bütün PK durması gerekiyormuş.
Ne yaptın Gökçe?
Bir daha koydum geri.
Yok öyle olmadı. Öyle değildi.
O koltukta rahat edebiliyor musun?
Yani
Şu hareketleri ne zaman bırakırsın?
sana ne?
Yapma.
Mef mavi tikin.
İnsanların içinde yapma.
Mavi tikin gitmiş Mef.
<laughs> Mavi tik gelmiş bana.
Mavi tikin gitmiş.
Lan benim gelmedi ki gitsin.
<laughs> Aa gitti.
Al sana mavi tik. Azize.
Ben de gideyim. Baş başa kalın. Görüşürüz. Her şey için teşekkür ederim.
Estağfurullah, kendine kalmak istiyorsan kal ama git.
İyi yayınlar. Estağfurullah. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi geceler.
Kendine çok iyi canım benim.
Görüşürüz. Bay bay bacım, eyvallah sağ ol. Bu Azize niye cezaları yapmadı? Ayar oldu.
Daha ilk seferleri.
Sinirlenmedim değil. Görmüyorsun değil mi hala?
Lenslerim var. Ne görmemi istiyorsun?
Gel hadi son kayalım yine. Evet, ben yine mükemmel bir şarkılar açıp devam etmek
Mükemmel bir şarkılar. Dalga geçmiyorum. Seni geliştirmeye çalışıyorum. Canı gönülden.
istemiyorum. Ben böyle mutluyum.
Tamam.
Beni de böyle kabullendiler.
O ayrı canım, zaten öyle kabul ediyoruz. O saçmalama. Chat beni yanlış anlıyor.
Beni doğal seviyorlar. Ben kendimi o kadar geliştirsem belki bu kadar sevmezler. Ananı satayım, saat 3 olmuş.
Evet.
Ben 2.30'da kapatıyorum ya. Hadi gel bu şarkıyı dinleyelim hep beraber. Chat bu arada 20 milyon beğeni için teşekkür ederim.
Oha, tebrik ederim.
Sensin. Ne oha diyorsun? Şaşırıyor musun? İlk defa biz TikTok kapak yüzleriz.
Hayır, ilk defa değil ama
Gökçe bunu biliyorsun. Ne benim taklitlerimi yapıyorsun ha?
taklidini yapmıyorum ya.
Annem arıyor mu lan hala?
Birkaç gündür aramıyor. Küstü mü acaba?
İyi. Anama yeni koltuk takımı aldım ya, beni bile aramıyor. <laughs> 4 milyon burada.
Bu ne?
4 milyon. Ne?
Bu ne?
Bir şu şarkıyı bir dinle. Ya benim sesime ne oluyor bugün ya? Gökçe. Gökçe.
%1'miş, şarja taktım şu an. Efendim.
Neyin hareketi biliyor musun bu? Tam ben de hayattan böyle tam soğumuştum.
Ne?
Hayatıma girdin. Aynı şey. Aynı şey. Hiçbir şey değişmiyor. Aynı şey. Düşün bak, o telefonun bir mutluluğunu görsene şu an.
Buran kalkıyor halen.
Dertlenmiş.
Bu şarkı benden senin ailene, kitlene, seni seven herkese gelsin.
Tamam.
Bak bir dinle ne çıkaracaksın bak.
El kaşiye, el kaşiye, ulemine el kaşiye.
El kaşiye, el kaşiye, ulan el kaşiye.
El kaşiye, el kaşiye, ulemine el kaşiye.
El kaşiye, el kaşiye, ulan el kaşiye.
Verere mama tu zalıma, ahtiye tuzan ezrajiyo.
Verere mama tuzalıma, ahtiye turan ezrajiyo. Valemine derdo derdo, derdo tezareme verdo.
Ulemine derdo derdo, derdo tu zerema verdo. Verere mama tu zalıma, ahtiye tuzan ezrajiyo.
Verere mama tuzalıma, ahtiye turan ezrajiyo. Ulemine derdo derdo, derdo tuzereme verdo.
Ulemine derdo derdo, derdo tu zerema verdo.
Şarkıda diyor ki Gökçe, kız senin annen zalımdır diyor. Babandan ben razıyım. Oy benim derdim, oy benim derdim diyor.
Dert persena derde yare, tu sekena perse sari.
Dert sena Mustafa abi eyvallah. Sena perse sarı.
Dert persena derde yare, tu sekena perse sari.
Derde sena derde yare, sekena perse sarı.
Verere me va ke beşime, tu tadına mare kerde tari.
Erere mevake başıma tozanı tari.
Ulemene derdo derdo, derde tu zerema verdo.
Derdo derdo.
Werere mi va ke beşime, kota dina ma rê kerde tarî. Wile beni derdo, derdo, derdê to serê ma werdo.
Kaça kadar yayındasın?
Bilmiyorum. Yarım saat daha herhalde.
Kalem mi? Al istersen iki kişi, ben bir yarım saat daha devam edeyim. Chatim de istiyor çünkü. Oğlum istiyorsunuz, niye gideyim? Bir işim yok sonuçta bugün. Yayını kapattıktan sonra uyuyacağım.
Oo!
Sakladım geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkını bir
Bir sır gibi
senelerdir sakladım.
Müzikole geldik. Ben bir tane 35 yeni rakı alabilir miyim? Beylerbeyi Göbekli olabilir.
Sayıkladım.
Mef abinin adı geçti yukarıdan, gördün mü?
Sır gibi senelerdir sakladım.
Abinin adı geçti yukarıdan.
Normal abim sonuçta.
Geceleri rüyamda ismini
Mustafa Bozoğlu, teşekkür ederim. Muhammed Erkan.
Aşkını
Çiçek gibi yerdeyim. Dursun böyle. Oh.
Yerim ya.
Senelerdir sakladım geceleri rüyamda
Allah'ım yarabbim.
İsmini sayıkladım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bölemedim şarkıyı.
Yok, bölme tabii.
Estağfurullah, estağfurullah. Nasılsınız?
Valla bizim güzel gidiyor.
Burcu abla merhabalar.
Merhaba Mef.
Burcu abla sen mi istek attın?
Ben aldım Burcu'yu.
Ben çıkayım o zaman.
Niye?
Ne oldu ya?
Baş başa kalın arkadaşlar siz.
Aa,
Ya Marul bak senin bu yaşlılık hallerin beni gerçekten.
Nasıl yani? Ya Marul ya.
Aa,
Büyük bir ihtimal bu ilgi istiyor ya vallahi.
neden böyle yaptı?
O hep öyle ilgi istiyor.
Senden değil Burcucuğum, senden değil.
Aa, şaşırdım.
Böyle hep böyle hep böyle ilgi istiyor hep böyle.
Kimi alalım? Hadi birini alın.
Aa, siz alın isterseniz. Ay ben zaten
Burcu var ya bak eğlenceli şarkılar da ekledin. Repertuara arada denk geliyorum. Ortam da yaptın. Efso. Çok iyisin.
aynı ben böyle şey değişiklik deniyorum ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Abi birini alın, ben şarkı dinleyeceğim chatte.
Evet, kantar içine kaldım arkadaşlar, doğru. <laughs> Çünkü gerçekten ayakta şarkı söylemek böyle kendimi sahnede hissettiriyor.
Kimi alalım? Efekan.
Hoşuma gidiyor.
Farklı birini alalım ya.
Farklı birini kime alalım?
Merhaba.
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 Nasılsın Filiz, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi. Bu arada Gökçe Filiz çok eskiden benim ikinci şarkım var. Böyle Bitmemeliydik var ya. Onun klibinde ilk oynayacak kızdı, sonradan değiştirdik. Oradan tanıştık Filiz'le de.
Hadi ya.
Evet. Nasılsın Filiz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi, çok şükür. Devam.
İyi, güzel.
Sevgilin vardı, ayrıldın mı?
Kaç yaşındasın?
Yok artık sevgilim.
Aa.
20 yaşındayım.
Neden bitti?
Bitti işte.
Her şey bitiyor.
Sorun değil arkadaşlar ya. Sorun değil.
Hadi PK atalım da ben biraz şarkı dinleyip chat'e bakmak istiyorum.
Tamam hadi.
Geçiyor önümden sirenler içinde, ah eller üstünde çiçek. Geçiyor önüm sirenler içinde, ah eller üstünde çiçekler içinde.
Burcu,
Efendim kuzum.
ister dinlen, istersen biz böyle şarkı açınca sesimizi kapat, şarkı söyle.
Dudağımda yarım bir sevdanın hüznü, aslan gibi göğsü türküler içinde.
Tamam kuzum, önemli değil. Ben
Dudağımda yarım
Şarkı mı söyleyecekler Gökçe?
Tamam canım. Tamam.
Gökçe.
Efendim.
Şarkı mı söyleyecekler? Ben Filiz'le Burcu'nun sesini kapattım, senin açık. Bir şey olursa bana böyle yap.
Senin taklidini yapayım yani. Tamam.
Yap bak.
bir sevdanın hüznü, aslan gibi göğsü türküler içinde.
Filiz kaç yaşındasın? Burcun ne?
Rastlardım
Oo.
Biraz.
Sence en belirgin özelliğin ne? Bir pozitif bir negatif söyle.
Duygusal. Başka özelliklerimi bilmiyorum ki.
Pozitif olarak. Daha keşfetmedin değil mi kendini çok? 20 yaşındasın o yüzden.
Hayır. İlerleyen yaşlarda mı keşfediyorum?
E tabii tabii tabii.
<laughs> O zaman biraz daha ilerleyeyim.
30-35 arasında
Çok 30-35 çok.
çok değil, şu an çok geliyor.
<laughs> Olabilir. Yasin teşekkür ederim.
Şu an meslek olarak ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Aa,
Edo, Eda teşekkür ederim.
Aa Salih sen çok dikkatlisin. Olabilir mi öyle bir şey? Yok ve saçmalamayın. Burcu niye gelmedi? Duygulanmadı inşallah.
Chat unutmayın.
Efendim?
Unutmayın. Bir insana her şeyinizi verirseniz hiçbir şey olursunuz.
Kadar. Diyarbakırlıyım, adı Bahtiyar, Türkü saz çalmayı öğrendiğim kadar.
Karşıdaki insana bağlı o Mef'ciğim. Hak etmeyen birine verirsen öyle. E Filiz.
Severken vazgeçmiş insanı hiçbir şeyle korkutamazsınız.
Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar yaran.
Mesela ben sana söyleyeyim.
Mesela. Bence çok olgunsun. Öyle bir enerji aldım yani yaşına göre.
Evet.
Senin neydi mesleğin? Kaçırdım orayı.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ha tabii canım 20 daha zaten. Acelesi de yok.
Kesinlikle.
Nerede kalıyorsun şu an?
İstanbul'da.
İstanbul'da. Ailenle misin?
Evet.
Güzel.
Evet.
Ayıcıklar var arkanda çok tatlı.
Çok seviyorum. Hepsini bir sürü var buralarda.
Ay çok güzel. Hayvan var mı evde?
Kedim var iki tane.
İki tane ha?
Evet.
Adları ne?
Mia ve Köpük.
Gökçe.
Efendim.
Ne dedin canım bana duymadım. Chat bir şey diyor.
Ben unutuyorum. Bende 3 dakikası yok. 3 dakika öncesi yok.
Her şeyi böyle unutuyor musun?
Evet.
Söveceğim ama <laughs> sevmek istemiyorum. Ananı babanı tanıyorum.
Bir vururum. Burcu,
Efendim kuzum.
bir şey diyeceğim. İyi misin?
İyiyim. Ne oldu?
Terledin mi üstünü değiştirdin? Benim çok dikkatli moderatörlerim var.
Evet.
Bir şeye duygulanmadın değil mi?
Hayır.
Ha tamam.
Hayır hayır gayet iyiyim bir sorun yok.
Tamam canım benim.
Niye duygulanayım ya?
Ya bilmiyorum. Sen
Sevgiyle alakalı bir şey dedin, o da karşındaki kişiye bağlı. Evet, karşındaki kişiye bağlı, evet.
Gökçe sen kaç yaşındasın?
ben 29 olacağım. 22 Eylül'de. Bakayım.
Bir şey değil mi?
Tam 2 ay var.
Hiç göstermiyor.
Gökçe yaşlanıyorsun.
Teşekkür ederim. Yaş alıyoruz.
Gökçe yaşlanıyorsun.
Yaşlanmadan yaş alıyoruz Mefcim.
Öyle.
Ve en güzeli de ne biliyor musun Chat? Yaşlanmadan gitgide tecrübelenip daha zeki bir kadın olmak gerçekten paha biçilmez bir şey.
Darısı benim başıma.
Ya da ben şu şarkıyı açayım bir dinleyeyim kendime geleyim.
Chat iyi dinleyin şarkıyı. Sözlerini bir yazsanıza.
Evet.
Gökçe bu şarkıyı sana atmıştım. Söylesene bir bana. Yarın atsana, merak ediyorum. Nasıl söyleyeceğim?
Ama yarına rezerve var biliyorsun. Onur abinin şarkısını kayıt alacağım ya. Zaten başka çok karışır yani. Bir gün daha beklersen yaparım. Ne bu? Ha ya hayır ya.
Bir gece ansızın gel, beni gönlümde net, benim gördüğümde net, bu gördüğümde ne yolu yok, sonuç hasret, sana gelmem gerek, bir kez olsun seni yine
Ha bu.
Gece gece bunlar nereden enerji geliyor?
görmem gerek.
Tamam.
Bir gece ansızın gel, benim gönlümde net, benim gördüğümde net, bu gördüğümde ne yolu yok, sonuç hasret, sana gelmem gerek, bir kez olsun seni yine görmem gerek.
Bunu öğrenebilirim. Ama sözlerini yaz. Kolay.
Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel.
Sözlerini yazman lazım.
Ben sana atarım. Ben kaçıyorum artık, kapatayım.
Ben de kaçıyorum.
Görüşürüz.
Tamam. Buçuk tane.
Görüşürüz.
Gökçe sesim çıkmıyor.
Gökçe görüşürüz.
Baksana.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Benim. Bay bay Filiz. Bay bay.
Gökçe halim kalmadı.
Söz verdim.
Görüşürüz Gökçe'cim, Mef'cim.
Tam buçuğa kadar şarkı söyle o zaman bana.
Sizi seviyorum.
Ablam görüşürüz.
Bay bay canım benim.
Görüşürüz.
Şarkı söyle o zaman. Vallahi sesim çıkmıyor.
Chat izin veriyor.